Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar, iddialıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Dünkü vermiş olduğum kuponumuz kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyorum. dört nokta sıfır yedi güzel bir orandı. İyi paralar kazandırdık. Ee, yani bu hafta güzel gidiyoruz arkadaşlar. Yani bu hafta iyi paralar kazandırdık ve kazandım. Onu da söyleyebilirim. Yani ben bu hafta nereden baksanız e, yani çok sağlam paralarda kazandım. Hem canlıda oynadım hem de Nesine'den de oynadım arkadaşlar. Yani bana yetecek, e, hatta bir ayımı götürebilecek meblağlara ulaştım ama tekrardan da kontrolü kaybetmeden sakince ve kendimizi üzmeyecek rakamlara oynamaya devam edeceğim. E, isteyenler tercih edebilir. Hiçbir şekilde e, yok şu kadar yatırın, yok bu kadar yatırın diye asla ve asla demiyorum arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani bu tamamıyla ve tamamıyla e, sizin kazandığınızda sevinecek, kaybettiğinizde de üzülmeyecek rakamlar tercih edin. Bu arada like atmayı da unutmayın arkadaşlar ve özellikle ne kadar fazla like atarsanız o kadar fazla etkileşim olacaktır diye düşünüyorum. E, günün bahislerine gelirsek <clears throat> e, günün bahislerinde Çek ve Polonya karşılaşmasının karşılık golü tercihinde bulunacağım. E, Çek ve Polonya serilerine bakarak e, ve kendi ev sahibi, deplasman, işte oynayacak oyun oyuncu kalitesini, e, işte ne kadar gol atıp ne kadar gol yediklerini, oyuncularının sağ ayak sol ayak kullanmalarına kadar bakıp değerlendirip sizlere paylaştığımı unutmayın arkadaşlar. E, günün ikinci bahisi Fransa ve Hollanda. Fransa e, baktığınız zaman favori görünebilir e, Fransızlar ama e, şunu da söylemekte yarar var. Hollanda'da e, yani küçümseyecek bir rak- rakip değil. Dün bunu İngiltere'de görmüş durumdayız. E, umarım kazanırız. E, sonuçta e, yani kendimizin çabalarıyla bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Analizlerimizi yapmaya çalışıyoruz. Herhangi bir şekilde yurt dışı bahisleriymiş vesaireymiş demiyoruz. Kendi analizlerimizi sizlere paylaşıyoruz. E, bilginiz olsun. Herkese sevgiyle selamlıyorum. Tekrar ediyorum arkadaşlar. E, sizlerden ricam like atmayı unutmayın. Dediğim gibi kaybettiğinizde üzülecek, kazandığınızda da sevinecek rakamları oynayın. Açıklama kısmına da Telegram linkimi bırakacağım. Oradan da paylaştığım ücretsiz bahislerden de yararlanabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Hayırlı tekrardan Ramazanlar diliyorum.